Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün cumartesi pazar bülteni değerlendireceğiz arkadaşlar. Toplamda 7 tane maç ayırdım. Maalesef ki Amerika MLS ligimiz yok bu hafta. MLS liginde bu hafta kupa maçları var. Hiç bulaşmadım, hiç bakmadım bile. Çünkü çok sürprizler çıkabilir. Zaten kendi başına çok sürprizli bir lig. O yüzden hiç bulaşmadım. Cumartesiden 3 maç aldım. Pazar günden 4 maç aldım. Yaz liglerine kaldık mecburen. Aklınıza yatan maçları kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Yine videonun sonunda 1-2 kupon yapabilirim veya yarına da bırakabilirim Telegram grubuna. Telegram grubundan paylaşırım arkadaşlar. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Son videomuzda ne yapmıştık? Hafta içi Perşembe günü Avrupa eleme maçları vardı biliyorsunuz. 6 tane maç verdik. 2 tane maçımız yattı. Biri Rosenborg Trabzon maçıydı. Rosenborg'un gol atamaması mucize gibi bir şeydi gerçekten. Yani Uğurcan Çakır müthiş bir maç çıkarttı orada. Bizim maçımızı yatırdı. Bir de son maçta Maribor maçıydı. O da 2-0'da kaldı. Orada da bir kırmızı kart olunca 3. gol gelmedi. Kırmızı kart olmasaydı deplasmanında gol atabilirdi diye düşünüyorum. Yani nazarlık olsun, bir kuponumuz tuttu. Oynayan herkese tebrik ederim. Videoya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da beğeni ve like'larınız için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Dilerseniz hemen geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, ekranımıza geçelim. Maçlarım bunlar. 7 tane maç ayırdım. 3 tanesi cumartesi gününden. İlk maçımız Bodo Glimt maçı. Bodo Glimt'in oranlarını güzel buldum bu maçta. O yüzden almak istedim. Bodo Glimt'i biliyorsunuz zaten çok golcü bir takım. KFUM Oslo'yu da geçen hafta Molde'ye 3 tane gol atarken gördük. Ya, hatta ondan önce de Tromsø'ye 2 gol atmış. Yani son 3-6 maçı zaten üst olarak bitmiş. Kendisi de gol atabiliyor KFUM Oslo. Zaten gördüğünüz gibi çoğu maçı da son 6-7 maçın çoğu zaten üst olarak bitmiş. Bodo Glimt zaten ligin en iyi takımlarından birisi. Kendi başına üst yapabilen bir takım. Burada Brann'a 5 gol atmış. Odds BK'ya 3 gol atmış. Deplasmanda da bu sene hani çok gol atamıyor gibi ama ligin başına yine gol atmış. Son haftalarda sadece 1-2 golde kalıyor gibi. Bir bakalım deplasmanda ne yapıyor? 8 maçın 4'ü karşılıklı gol var olmuş. Bir maçta gol atamamışlar sadece. O da HamKam maçı. Geri kalan maçları zaten ilk haftada 5 gol Lillestrøm'a atabilmiş. Lillestrøm da ligin iyi takımlarından. Rosenborg'u 3-1 ile geçmiş. Kristiansund'a 4 gol atabilmiş. İşte son haftalarda 1-2 gol atıyor. Yani 3. golü bulamamış ama bugün bulabilir. KFUM Oslo yer. KFUM Oslo onlar da gol atabilir. Bence bugün Bodo Glimt'e gol atacak diye düşünüyorum. Kendi evinde sanki deplasmanda daha iyi oynuyormuş gibi ama burada Sandefjord'da 3 gol atmış. Viking'e 2-1 mağlup olmuş. Yine Bodo'nun kazanacağı bir maç ama yine bol gollü bir maç olacak diye düşünüyorum. Bodo Glimt'e direkt 2 de oynayabiliriz 1.44'ten ama ben üste gideceğim 1.42'ye. Aslında bu ikisini birleştirip maç sonu 2 ve 2.5 üstte 1.97'den bence kuponlara girer diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ilk tercihim üst olacak. Çok rahat gelir diye düşünüyorum üstün. Yani Bodo Glimt tek başına da üst yapabilir. O yüzden 2.5 üst aldım, bıraktım. KFUM Oslo'nun bir gol atacağına inananlar varsa bence atacaktır diye düşünüyorum. Üst ve var.
Bol gollü geçecek bir maç için güzel bir oran 1.65. Bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bir kupona üst, bir kupona da üst var olarak oynanabilir arkadaşlar. Göteborg evinde Brommapojkarna'yı ağırlayacak. Bakalım iç saha dış saha performanslarına zaten kendi evinde aslında ligin iyi takımlarından Göteborg evinde oynadığı maçlara bakalım. Yani bir zamanlar Göteborg burada Malmö'den sonra ikinci olacak bir takım veya ilk üçe girecek bir takım aslında. Çok isim bir takım ama son yıllarda 12. sıradan düşüyor. 6. 7. sırada kadar çıkabiliyor. Ama aslında çok ismi büyük bir takım. Son 3 maçını evinde 2 maçını kazanmış. Elfsborg'u yenmişler. Västerås'ı yenememişler. Yani gel gitti bir takım aslında. Malmö'den 3 gol yemişler. Deplasman ekibine bakalım. Onlar da deplasmanda %50 karşılıklı gol varla oynuyorlar. Genelde deplasmanda oynadığı maçlarda 2 gol barajında geçiyor. En son Kalmar'ı 1-0'la geçmişler. Yani o maçta 2 gol barajına takılabilirdi. Göteborg'a bakalım. Onlar da yine aynı şekilde 1-0 veya 2 gol bandında çıkıyor. Malmö'ye 3-0 yenmişler. Özellikle kendi aralarındaki maçlara baktım. Göteborg rakibine büyük üstünlük sağlamış. Gol yemeden maçlarını kazanmış. Yine ben bugün Göteborg'un galibiyet alabileceğini düşünüyorum 1.83 orandan. Ama burada 2-3 gole gittim. Yani biraz kaçtım 2-3 gole diyebilirim. 1.84'ten 2-3 golü önereceğim. Bu ilk tercihim olacak. 2-3 gol. Yine Göteborg'un 2-0 veya 3-0 kazanacağını düşünüyorum. Ama ben 1-1 de yanıma aldım. O yüzden 2-3 gol oynadım. İsteyenler maç sonu 1'e de gidebilir. Ona da katılıyorum. Ama benim tercihim 2-3 gol olacak arkadaşlar. Geçelim bugünden 3. maçımıza, son maçımıza. Daha sonra pazar gününden devam edeceğiz. Basel evinde Lugano'yu ağırlayacak arkadaşlar. Ligin ikinci haftası. Basel ilk hafta deplasmanda 3-2 mağlup oldu. Lugano da kendi evinde kazanmıştı. İlk önce Basel'e bakalım. Lausanne'ye ilk 3-2 mağlup oldu. Zaten ilk yarı 2 gol yedi. Sonra 2-1'i buldu ama sonra tekrar 3. gol yedi. Sonra 96'da 90'larda bir gol daha attı. Aslında kötü oynamadı. Lugano'ya bakalım. Onlar da Grasshoppers'tan gol yediler. İkinci yarı maçı çevirdiler. Hafta içi Fenerbahçe'de de maçı vardı biliyorsunuz. Fenerbahçe rahat kazandı. Fenerbahçe 3 gol yedi Lugano'dan ama yani biraz kendi hatalarından yedi diye düşünüyorum. Biraz basit goller yedi. Bence bugün Basel, belki de Lugano biraz yorgunluk da hissedebilir. O yüzden ben bugün Basel'in kazanacağını düşünüyorum. Bu bir tane tercih ama ideal tercihim bu değil. Tercihlerimden biri 1 olacak. Basel kazanır diye düşünüyorum. Yine 3-1, 3-2 bandında yüksek bir skor çıkacağını düşünüyorum. Ama ilk tercihim benim ev sahibi 1.5 üst olacak arkadaşlar. Güzel bir oranı var, 1.78. Bugün Basel 2 tane gol atar diye düşünüyorum. Burada 2-2'den kaçmak için, yani 1'i vermedim. 2-2'den kaçmak için ev sahibi 1.5 üst önereceğim. Aslında ikinci golü atarsa Basel kazanır diye düşünüyorum. Sürpriz olarak da böyle maç sonu 1 ve 2.5 üst falan deneyebiliriz. Maç sonu 1 ve 2.5 üstün oranında 3.07. Bence bugün Basel 3-1, 3-2 bandında kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. İdeal tercihimiz Basel 1.5 üst. Daha sonra da Basel 1 ve 1.5 üst, 2.5 üst, bunları da deneyebilirsiniz. Bugün 3 maçım vardı. Bu 3 maçtan kupon yapacak olursak burada Bodo Glimt'i üst alırım. Bunun yanına Basel'in 1.5 üstünü alırım. Ev sahibi 1.5 üst. İkisi 2.53 güzel bir oran yapar zaten arkadaşlar. Bunu isterseniz bu şekilde deneyebilirsiniz. Bir de bugünün riskli kuponu yapacak olursak Göteborg'u 2-3 gol eklerim. Ondan sonra Basel 1 ve 1.5 üst eklerim burada. Biraz daha idealleştirip belki Basel 2-0 kazanır. 1 ve 1.5 üst eklerim. Bodo'nun da varını üstüne eklerim. Arkadaşlar alın size 7.71'lik bir oran. En son 7.79'luk kuponumuz tekten yattı. Ondan önce yine 7.21'lik falan bir oranlı kuponumuz tuttu. Bugün de 7 oran denemesi de bu olsun. Aklınıza yatarsa bu şekilde değerlendirip kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Pazar gününden devam edelim. Haken kendi evinde Vasteras'ı ağırlayacak. Haken'i hafta içi Dudelange deplasmanına gittiler. Zaten Dudelange'nin gol atacağını almıştık. Karşılıklı gol varını almıştık. Kuponumuz da geldi ama çok iyi futbol oynayıp Dudelange'ye 5 gol attılar. Aslında benim beklemediğim bir futbol oynadılar diyebilirim. Belki biraz yorgunluk hissedebilirler. Haken bu sene çok gol atıp çok gol yiyor. Zaten ona dayanarak da Dudelange'nin belki de ikinci golü atabileceğini söyledim. Evinde oynadığı bütün maçları neredeyse üst. Sadece ilk hafta Mjällby'den bir gol yemişler. Gol atamamışlar. Onun dışında full gol atmışlar. Yine full gol yemişler. Burada Elfsborg'a 2 kere öne geçti. Daha sonra 5-3 kaybetti. A2 4-1 ile geçtiler. Malmö 2-2, Kalmar 3-1. Çok güzel bir var ve üst takımı oldu diye düşünüyorum. Vasteras da onlar da biraz tehlikeli bir takım. Bence Haken'e bir tane bugün gol atabilirler diye düşünüyorum. Deplasmanda bariz biraz sıkıntılar yaşıyorlar ama bence Haken'e bir tane gol atacaklar. Çünkü Haken hem yorgunluk hissedecektir hem de çok gol yiyor. Çok açık futbol olduğu için mutlaka gol yiyor yani. İkinci, üçüncüye giderken arkada açıklar veriyor. Zaten üst ve var oranı düşük. O yüzden mecbur birleştirip oynayacağız bunu. 1.41. Yani iddaa bayinden 1.50'ye kadar çıkar oran. İddaa bayinden oynarsanız daha iyi olur. Yurt dışından daha fazla alırsınız zaten. Bir de bu maç için korner tahmininde bulunabiliriz. Yine bakacağım pazar günü şu anda korner bahisleri açık değil. Baremleri açık değil. Yine pazar günü bakarım. Vasteras korner takımıdır. Haken de yine aynı şekilde. Eğer güzel baremler, güzel oranlarda açılırsa pazar günü Telegram'da paylaşırım arkadaşlar. Bu da yine korner kuponu, korner maçı olabilir. Burada ilk tercihim üstü var. Yine Haken'in bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Vasteras biraz ters geliyor burada. Haken'e gol atabiliyor. O yüzden üstü var olarak oynadım. Haken'e deplasmanda gol atıyor. İlk tercihim üstü var olacak arkadaşlar. Aklınızda yatarsa değerlendirebilirsiniz. Geçelim pazar günü ikinci maçımıza. St. Gallen evinde Young Boys'u ağırlayacak. Young Boys lige kötü başladı. İki maçında kaybettiler arkadaşlar. İlk önce Young Boys'e devam edelim. Kendi evinde Sion'a kaybettiler. Daha sonra da Servette deplasmanından hafta içi 2 gün önce Servette'e de yenildiler 3-1. Kötü başladılar. Artık reaksiyon göstermeleri lazım. Yani gol atıyorlar ama mutlaka gol de yiyorlar. St. Gallen'e bakalım. Onlar da deplasmanda Winterthur'a yenilmişler. Onlar da yine aslında Winterthur St. Gallen'den daha kötü bir takım bence. St. Gallen daha iyi bir takım ama ona da deplasmanda yenildiler. Bence bugün Young Boys'a gol atacaktır. Young Boys'a mecbur cevap vermek zorunda. Maç üste gider diye düşünüyorum. Ama yine üst ve var oranları düşük. Bunu varla birleştirip üst ve var deneyebiliriz. 1.40 bu size yeterse bunu değerlendirebilirsiniz. İsterseniz takım 1.5 üstüne gidersiniz ama var ve üst ideal tercih olur diye düşünüyorum. 1.40 yine iddaa bayilerinden 1.48'lere kadar çıkar bu oran. Bence reaksiyon gösteren taraf artık Young Boys olması lazım. Kazanması lazım. Çünkü ligin en iyi takımı aslında şu an Young Boys. Bence kazanabilir. Bir sürpriz yapabilir burada. 2.35 oran var. Bu da denenebilir. Maç sonu 2 ve karşılıklı gol var. Oynanabilecek bir tercih bence. İsterseniz bunu da sürpriz kuponlara değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maç sonucu ve karşılıklı gol var. 2 ve var oranı 2.99. Yani sürpriz bir kupona değerlendirebilir. Az önce Basel'den bahsettik. Onu da yanına 1 ve 2.5 üst olarak eklerseniz ikisi zaten 6-7 oran yapar diye düşünüyorum. İsterseniz bunu da riskli kuponlara, sistem kuponları ekleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlar sistem kuponları için maç soruyor. Bu iki maç sistem kupona girer diye düşünüyorum arkadaşlar. Denenebilir. Aklınız yatarsa değerlendirin. İdeal tercihimiz üst var olacak arkadaşlar. 1.40 orandan aklınız yatarsa kuponları ekleyebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza, Kopenhag Aarhus maçına. Kopenhag hafta içi eleme maçında 3-0 kazandı. Kolay rakibiydi zaten. 3-0'a geçtiler. Çok fazla yorulduklarını düşünmüyorum. Lige de Link bir galibiyetiyle başladılar 2-0. Yine Aarhus'la oynayacaklar. Aarhus da aslında tehlikeli bir takım. Onlar da Midtjylland'a yenilmediler. Bence yine Kopenhag'a çelme çakmaya çalışacaklar. Zaten aralarındaki maçlara baktım. Kopenhag çok ters gelen de bir takım aslında. Aarhus da yine iyi takımdır. Yani ligin tam yerini bulmuş 5. sıralarda. Buralarda gezen bir takım aslında. İlk 5'e 6'ya girmeye çalışan bir takım. Yine Kopenhag'a terslik yapmaya çalışacaklar. Oranlar üst 1.41 var 1.58. Ben ikisini birleştirip oynamayı düşünüyorum. 1-1'de kalmaz inşallah. İsteyenler var oynasın. Var 1.58 ideal bir oran. Bu yeterli. Ama ben maçın üstte de gideceğini düşünüyorum. O yüzden üst ve var önereceğim. Ama dediğim gibi siz biraz daha idealleştirip VAR'a kaçabilirsiniz arkadaşlar. Ben Kopenhag'dan ikinci golü bekliyorum bugün. İyi başladılar, moraller. O yüzden ikinci golü atacaklarına inanıyorum. Siz isterseniz dediğim gibi sadece karşılıklı gol var oynayıp bırakın arkadaşlar. Geçelim son maçımıza, Viking Molde maçı. Molde en son KFUM Oslo'ya yenilmişti diye hatırlıyorum. Evet, en son 2-3 ile KFUM Oslo'ya yenildi. Geçen hafta pazar günü oynamıştı galiba. Aslında çok da düşük bir oranı vardı Molde'nin. Herkesi yatırdı. Kamuoyunda herkes maç sonu 1 olarak görüyordu ama KFUM Oslo burada bir sürpriz yaptı. Molde'nin hafta içi Silkeborg'la maçı da vardı. O yüzden belki de biraz o maçı düşündüler. Bu maçı 3-2 kaybettiler. Ama bugün Viking deplasmanında toparlanacaklarını düşünüyorum. Deplasmanda da %43 ile karşılıklı gol var oluyor maçları. 4 maçta gol yememişler. Sadece bir maçta gol atamamışlar. O da Fredrikstad deplasmanı. Orada gol atamadılar ama ondan önce Tromsø'ya 2 gol, Boran'a 3 gol, Odds BK'ya 4 gol. Bunlar da ligin iyi takımları. Onlara bile 2-3 gol atabildi. Hafta içi de Silkeborg'u 3-1 ile geçtiler. Yine kuponumuzun son maçıydı zaten. 2.5 üst vermiştik. Rahat geldi zaten ilk yarıdan. Viking'de bakalım. Onlar da genelde üst Takımı son bütün maçları neredeyse üst olmuş. Son iki maçı hariç. Kristiansund'dan gol yememişler. Bir de Haugesund'da gol atamadılar. Onun dışında evlerinde zaten %63 karşılıklı gol var oluyor maçları. 3 maçta gol yememişler. Gol atamadığı maçlarda yok. Mutlaka bir gol atmış aslında. Zaten son 3 maçında çok formdalar. HamKam'ı 3-0'la geçmişler. Rosenborg'u 4-2 ile geçtiler. Kristiansund'u 2-0 geçtiler. Bugün yine Molde'ye gol atacaklarını düşünüyorum. Ama Molde'nin de gol atacağını düşünüyorum. Hatta ikinci, üçüncü golü atacağını düşünüyorum. KG var ve 2.5 üst oynanmaz. Oranlar çok düşük. Ben burada yine kendi aralarındaki maçlarda baktım. Burada son oynadığı 7-8 maçın hepsinde deplasmanda 2 gol atabilmiş Molde. O yüzden deplasman 1.5 üst aldım. Oran da güzel. Aklıma yattı. Bunu oynamayı düşünüyorum. İsteyenler güzel oranla bunu da kuponlarına ekleyebilir arkadaşlar. Bence Molde kazanmaya biraz daha yakın bir taraf. 2.17'de bir oran var. İsteyenler, aklına yatanlar belki Molde galibiyeti denemek isteyenler varsa deneyebilir arkadaşlar. Pazar gününe bir kupon yapacak olursak burada Kopenhag karşılıklı gol var alabiliriz. 1.58 güzel bir oranı var. Bunun yanına Molde'yi eklerim. Deplasman 1.5 üst alırım. Bunun oranı da 1.66 idi zaten. İkisi 2.62 yapar arkadaşlar. Güzel bir oran. İki maçlı fazla 3. maçı eklemeyelim. Bugün iki maç gidelim. Aklınıza yatarsa bunu değerlendirebilirsiniz. Evet diyelim ve bitirelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da 7 tane maçtan bahsetmeye çalıştım. Cumartesi pazar birleştirdim. Aslında birkaç tane daha maç vardı ama biraz riskli gördüğüm için onları videoya almadım. Yine Telegram'dan kupon paylaşmaya çalışırım. Dediğim gibi korner baremleri açılmasını bekliyorum. Pazar günü belki oradan da bir korner kuponu paylaşırız. Yine 2-3 tane kupon yapmaya çalıştım. Aklınıza yatan kuponları, maçları deneyebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.